Merhaba arkadaşlar, Neziko kanalımıza hoş geldiniz. Ben bugün sizlere Karadeniz'in çok meşhur yemeklerinden biri olan turşu kavurmasını yapmak istiyorum. Malzemelerimiz aşağı yukarı iki kilo kadar turşumuz var. Karışık turşuyla yapıyorum. Fasulyemiz var, acurumuz var, biberimiz var, patlıcanımız var, salatamız var, lahanamız var, havucumuz var. Karışık bir turşudan yapıyoruz. Aşağı yukarı iki kilo kadar olan bu e, turşumuza bir kilo kadar da soğan doğrayacağız. Yapım işlemine başlıyoruz. İlk önce soğanlarımızı jülyen şeklinde birazcık ortadan keserek yarım jülyen şeklinde biraz kalın olarak doğruyoruz. Soğanlarımızı doğradık. Şimdi turşularımıza geldi. Onları da küçük küçük doğruyoruz. Eğer turşunuz tuzluysa bir gece suda bekletirseniz suyunu, tuzunu almış olursunuz. Yoksa e, normal bir tuzdaysa gerek yok. Yıkayarak yapabilirsiniz. İster tatlı ister acı yapabilirsiniz. Bu sizin arzunuza bağlı arkadaşlar. Malzemelerimizi hazırladık. Şimdi soğanla birleştirme kaldı turşularımızı. Bir kat turşu, bir kat soğan yapacağız.
Pişince zaten azalıyor bu biraz. Bu kadar çok olduğuna bakmayın. üç tatlı kaşığı kadar, e, toz biber, kırmızı toz biber. Ben tatlı olarak, e, yapıyorum. Turşumda birazcık acılık var çünkü. Bu birazcık turşuya renk katmasını sağlıyor. Yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı da sıvı yağ koyuyoruz. Şimdi ocağımızın üstüne koyuyoruz bunu. Ocağımıza koyduk. Soğanlar iyicene pişene kadar pişmesini sağlayacağız. Aşağı yukarı bir yirmi yirmi beş dakika falan pişme süremiz oluyor. Evet, ocağımızda pişirdik. İyicene suyu çekti. Soğanlar iyicene yumuşadı. Turşunun suyu çektikten sonra, soğanları yumuşadıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Servise hazırlıyoruz. Turşu kavurmamız pişti. Servis tabağımıza alıyoruz. İster sıcak yiyin, ister soğuk yiyin, hiç fark etmez. Çok lezzetli. Hepinize tavsiye ediyorum. Afiyet olsun.